Sevgili dinleyicilerimiz, burası sizin radyonuz TRT Türkiye'nin Sesi Radyosu Güne Bakan devam ediyor. Efendim, bugün İslam alemi Miraç Kandilini idrak edecek. Tüm dinleyicilerimizin Miraç Kandillerini tebrik ediyoruz. Sağlıkla, huzurla dolu bu güzel günü geçirmenizi diliyoruz. Aynı zamanda sevgili dinleyicilerimiz, bugün asrın felaketi olarak nitelendirilen 11 ilimizi ve 14 milyon insanımızı etkileyen 6 Şubat depremlerinin yıl dönümü. 50 binin üzerinde insanımız yaşamını yitirdi bu depremlerde. Böyle bir acının tekrar yaşanmamasını diliyoruz. Bu depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor, yakınlarına da sabırlar diliyoruz Cenab-ı Hak'tan. Sevgili dinleyicilerimiz, bugün ilk bölümde bu önemli geceye binaen İsra Suresinin 1. ayeti üzerine sohbet edeceğiz. İsra Miraç yolculuğunda Hazreti Peygamber'in bir gece Mekke'den Kudüs'e götürülmesini ifade ediyor. Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamız telefon hattımızda. Halis hocam merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey. Selamünaleyküm. Hayırlı günler diliyorum.
Aleykümselam kıymetli hocam, hayırlı günler diliyoruz. Sizin de kandiliniz mübarek olsun.
Cümlemizin inşallah.
Kıymetli hocam, İsra Suresinin 1. ayetinde Allahü Teala şöyle buyuruyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı ne yücedir. Hiç şüphesiz O, layıkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Kıymetli hocam, Allahü Teala İsra Suresinin 1. ayetinde böyle buyurdu. Söz sizin.
Çok teşekkür ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el-Emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina reşeda. Okuduğunuz üzere İsra Suresinin ilk ayeti, bu ayet-i kerime Cenab-ı Hak zatını tazim ederek Sübhanellezî esra bi'abdihi, kulunu bir gece yolculuğuna çıkaran Cenab-ı Hak ne kadar yücedir, ne kadar noksanlıktan, eksiklikten münezzehtir. Belli ki büyük bir olayı bize haber veriyor Allah Azze ve Celle. Olağan sıradan bir hadise değil, kuluna yaşattığı bu olay son derece ayrıcalıklı, farklı bir hadise. Allah Azze ve Celle zatını böyle övmüşken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi de ne risaletiyle ne nübüvvetiyle değil, onu en sade haliyle kulluğuyla andı. Belli ki Yüce Allah Azze ve Celle'nin katında kulun öne çıktığı, kulun Cenab-ı Hak katında en büyük kıymet kazandığı, durumu Allah Azze ve Celle'ye olan kulluğu. Böylece bize mesaj verdi Cenab-ı Hak. Allah Azze ve Celle'ye kim kulluğunu en güzel icra ederse Cenab-ı Hak'tan onun gazabına uğramaktan yahut onunla ilişkisi bozulmaktan çekinir, korkarsa biz buna takva diyoruz. Böyle bir kul Allah Azze ve Celle katında en makbul bir kuldur. Zorlukları yaşadığı, sıkıntıları yaşadığı, Cenab-ı Hakk'ın hayatı koşulları itibariyle değiştirip durduğu bir ortamda değiştiren, dönüştüren kudretin ancak Allah Azze ve Celle'nin kendisi olduğunu bildiği ve Cenab-ı Hakk'a teslimiyetinden kopmadığı bir süreç. Dünya hayatı Hz. İbrahim için de böyle bir süreçti. Hz. Muhammed için de sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir süreçti. Bizler bu peygamberlerin ardında Cenab-ı Hakk'a doğru, onun sevgisine doğru yol arayan kullar için de yine böyle bir süreç. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının en zorlu döneminde, tabiri caizse böyle doruğa çıktığı bir dönem. Çünkü Hazreti Ayşe Uhud'dan sonra Resulullah'ı o günkü sahnede ve vaziyette biliyorsunuz bir yenilgi yaşandı. Ya Resulallah, şu an yaşadığın kadar bir zorluk belli ki yaşamamışsındır. En zoru bu mu diye buna benzer bir soru sorduğunda Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayır dedi. Bugün en zor günüm bugün değil dedi. Ve vaktiyle yaşadığı Mekkeli yılların sonlarına doğru artık Hazreti Hatice'nin vefat ettiği, peşi sıra Ebu Talib'in vefat ettiği ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin artık Mekke'de iyice yalnızlaştığı ve belli ki kendisine bir çıkar kapı aradığı, bir yerlere varayım gideyim beni korusunlar. Kalktı Taif'e gitti ve Taif'tekilere hani siz bana güvence sağlayın, siz beni koruyun, ben sizi Allah'ın dinine çağırayım. Sonra Allah'ın dinine diğer insanları çağırayım. Bunun için güzel bir sığınak olun, barınak olun. Bu şerefi Allah Azze ve Celle'den benim risaletim ve nübüvvetimle kabullenin, bana böyle bir karargah oluşturun diye onlara böyle bir teklifle gittiğinde onlar Mekkelilerden daha beter davrandılar. Resulullah'ı sokak serserilerine kovdurdular yanında Hazreti Zeyd'le birlikte. O kadar sıkıntılı sahneler oldu ki Allah'ın Resulü Hazreti Zeyd'e Ya Zeyd, ey Zeyd, İnnallaha ca'ilun mahraca lima ra'aytehu. Şu gördüğüne Allah kesin bir çıkış ayarlayacaktır. İlla ki Cenab-ı Hak biz nebisine nasirun nebiyyehu. Muhakkak ki Allah peygamberine yardım edecektir. Bu en doruklarda olduğu anda bile Cenab-ı Hakk'a olan güvenini kaybetmemiş. İşte ubudiyetin herhalde zirve noktası bu olsa gerek ki Taif'ten böylesi eli boş dönmüş ve artık Mekke'ye de girmesi zor. Çünkü Mekke'de artık emanı, bir güvencesi yok. Tabiri caizse vize almak zorunda. İçeriden birilerinden güvence talep etmiş. Medine'ye, Mekke'ye tekrardan böyle girebilmiş bir haldeyken Resulullah'ın yani hayatının en kırılgan dönemi, en zor dönemi ama ubudiyet açısından bakarsanız kulluğunu doruklarda yaşadığı, Cenab-ı Hakk'a olan güvenini zirveye taşıdığı en iyi noktaya. Bundan sonrası artık Cenab-ı Hak inişe geçiriyor. O bakımdan İsra ve Mirac'ı biz Resulullah'ın hayatındaki önemli bir nokta olarak niçin yad ediyoruz? Niçin bunun hatırasını zihnimizde, hafızamızda tekrar tekrar yeniliyoruz? Cenab-ı Hak niçin Kur'an-ı Kerim'de bunu bir sureye girizgah eyledi? Niçin bu noktayı, böylesi önemli bir kilometre taşını bizlere anlattı? Subhanellezî esra bi abdihi, kulunu bir gece yolculuğa çıkaran, bütün kapılar kapanmışken, kendi bulunduğu şehirde artık dışlanmışken, suikast timleri oluşturulup canına kastedilmek üzereyken, ashabından pek çoklarının uzaklara hicret ettiği bir dönemde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisi sığınacak bir yer bulamamışken Hazreti Cibril Emin gelip onu Cenab-ı Hakk'ın yolculuğuna, İsra yolculuğuna davet etti. Dolayısıyla anlıyoruz ki fe inne ma'al usri yusran, yani zorlukla birlikte kolaylık vardır. Miraç bize neyi hatırlatır? Miraç'ta neyi yad etmeliyiz? Miraç en zorlu zamanlarımızda, ki benzer bir zorlu zaman yaşıyoruz. Ümmetin çocukları çok çeşitli coğrafyalarda, din kardeşlerimiz, soydaşlarımız, sırf Müslüman oldukları için kıyıma uğratıldıkları bir dünyada, hele hele Gazze gibi göz bebeğimiz ve artı bu ayette konu edilen Cenab-ı Hakk'ın etrafını mübarek kıldığımız bir coğrafyada kıyımın yaşandığı, katliamın gözler önünde yaşandığı, adeta canlı yayınlarda sergilendiği bir ortamda yine de Allah'a olan güvenimizden kopmayarak bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın bilgisi ve kudreti dahilinde gerçekleşiyor. Önemli olan biz üzerimize düşeni yapıyor muyuz? Biz bizim üzerimize gelen sorumluluk olarak bize, pay olarak hissemize kalan her neyse bunu yapıyor isek gerisi Allah Azze ve Celle'ye olan tevekkülümüzle biliyoruz ki elbette Cenab-ı Hak bir kapı aralayacak, bir çıkış noktası oluşturacaktır. Dolayısıyla Resulullah'ın hayatından bizim hayatımıza taşıdığımız En zorlu zamanlardaki en muazzam teselli Cenab-ı Hakk'ın kudretinin her şeyin üzerinde olduğu gerçeği. O yüzden Cenab-ı Hak sureye Allah'ın kudretini, azametini, büyüklüğünü, her türlü kusurdan, eksiklikten, zayıflıktan, çaresizlikten üstün olan Cenab-ı Hak, bunların hepsinin fevkinde olan Subhanellezi esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram. Mescid-i Haram'dan aldı Cenab-ı Hak kulunu, yani Resulullah'ı, öyle andı onu. Nereye? İlel mescidil aksa. Mescid-i Aksa'ya. Mescid-i Aksa dediği bu toprak parçası, etrafını mübarek kıldığını söylediği, yani bazıları oradaki mabetleri Mescid-i Aksa zannediyor, oradaki camileri, Kubbetü Sahra'yı ya Kıble Mescidini, esasında harem sınırları oradaki Mescid-i Aksa'nın kendisi.
Evet.
Dolayısıyla Allah Azze ve Celle oradaki araziye, Mescid-i Aksa dediği yere Resulullah'ı bir gece vakti yolculuğa çıkarmış ve devamında da yine ayetin içerisinde لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا, ona ayetlerimizden gösterelim diye. Hem bu gidiş, yani bu gece yolculuğundaki ki olağanüstü bir yolculuk, Hazreti Cibril'in getirdiği özel bir binekle aldıkları bir yol ve sonrasında bu yatayda gerçekleşen, gece yolculuğundan sonra bu kez dikeyde gerçekleşen bir miraç söz konusu.
Hı hı.
Onu da Necm suresinde görüyoruz. Necm suresinde Cenab-ı Hak Resulullah'ın bu ayetleri gördüğünü haber veriyor. لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. O Allah'ın en büyük ayetlerinden gördü. Burada da Cenab-ı Hak ayetlerini göstermek üzere bu yola çıkardığını söylüyor. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle Resulullah'a dünya üzerindeki bu süreçte yaşanan işte Mekke gibi bir yerleşkede orada bazı müşrikler belli sayıda buralardaki ortamın ne kadar küçücük olduğunu, miraca yükselterek Cenab-ı Hakk'ın gücünü, kudretini, Sidretül Münteha'dan bütün evrene bakış atmasını, hatta cenneti, cehennemi göstererek bunların hepsinin aslında çok geçici bir süreç olduğunu, Allah Azze ve Celle'nin kolaylık göstermeye, çıkış hazırlamaya muktedir olduğunu ona yaşattı ve tekrardan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye geri döndü. Böylece onun hayatındaki en zorlu eşik aşılmış oldu. Dün kabul edilmediği Taif'ten, bu kez Taif'ten çok daha üstün bir şehir olan, bir yerleşim birimi olan Medine'den insanlar kendi ayaklarıyla Mekke'ye geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiler. Onu kendi şehirlerine davet ettiler. Dolayısıyla İsra ve Miraç demek, karanlıklardan, zorluklardan, sıkıntılardan, zorlu dönemlerden çıkış demek.
Cenab-ı Hakk'ın kudretini en zorlu zamanlarda, en sıkıntılı zamanlarda bile Allah Azze ve Celle'nin bunları an be an bile isteye bizi yokladığı, bizim metanetimizi, dirayetimizi, sıkıntılarımızı yokladığı bir süreç olarak bunu yaşadığımızı bilmek demek. O yüzden ayet-i kerimenin son ifadesi İnnehu huves-semi'ul basir. Elbette ki Allah işitendir. Yani Mekke'deki o iniltileri, oradaki işkenceleri elbette ki Allah Azze ve Celle duydu. El-Basir, oradaki Hazreti Sümeyye yapılan, Hazreti Yasir'e yapılan, Hazreti Bilal'e yapılan, Resulullah'ın ashabının yaşadıkları, Ya Resulallah çıkış ne zaman, kurtuluş ne zaman, Allah dinine ne zaman yardım edecek diye Mekke dönemindeki bu hadiselerin tamamını Cenab-ı Hakk'ın bildiği وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ ve bunları kullarını imtihan ettiği bir süreç olarak yaşattığının bilincinde olmak. Bu bilinç ile bu zorlukları tamamen aşınca ve geçince bu kez Allah Azze ve Celle sayfayı döndürüyor. Artık Mekke sayfası geride kalıyor ve sonrasında Medine gibi yepyeni, daha ferah, daha huzurlu, daha egemen oldukları, daha onurlu, daha etrafta, civarda herkese karşı yerleri, yurtları olan, kendilerini savunabildikleri izzetleriyle, onurlarıyla, hatta devletleriyle yeni bir alan açtı Cenab-ı Hak onlara.
Evet.
Dolayısıyla İsra ve Miraç hadisesini bizim dünyadaki normal sürecimizde Cenab-ı Hakk'ın önce iman, ki Mekke imanın tesis edildiği yer, ama akabinde gelen imana dair zorlu bir dönem. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki bunu yadırgamayın. اَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا. İnsanlar sandılar mı ki onlar amenna diyecekler, sonra وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ, sınanmayacaklar. Halbuki Allah'ın sünnetinde tam tersi, amenna diyenler sınava alınıyorlar. Çünkü amenna demek Cenab-ı Hak'la bir süreci başlatmak demek. Ahde sarılmak demek. Senin kudretini, azametini, büyüklüğünü hayatın her anında, her yerinde görüyorum. Senin her şeyi çekip çeviren olduğunu müşahede ediyorum demek ve bunun üzerinden bir hayatı yaşamak. Dolayısıyla değişkenlerin sınav amaçlı olarak değiştirildiğinin farkında olmak. Bu Mekke dönemi boyunca yaşandı ve doruklarına geldiği, en zorlu dönemlerine geldiği zaman dilimidir. İşte 10.
Evet.
yahut 11. senesinde Şaban ayında olduğu tahmin edilir. Ve böyle bir takdiri geceden biz bunu yad etmeyi, hafızamızda tutmayı ve sonraki ümmetlere de, sonraki çocuklarımıza da zorluklarda asla pes etmeyip Cenab-ı Hakk'ın kudretine sımsıkı sarılmanın bir miadı olarak, vesilesi olarak yad ediyoruz efendim.
Kıymetli hocam, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Miraç Kandili'nde sizinle birlikteydik. İsra Suresinin 1. ayetini bizlere anlattınız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hayırlı yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olunuz. Sevgili dinleyicilerimiz, Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamız telefon attığımızdaydı. Güne Bakan devam ediyor.